Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle karışık dolma tarifi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz duman üstünde bir dolma nefis görünüyor. Şimdi hemen sizleri bekletmeden yapım aşamasına geçelim. Şöyle bir adet orta boy lahanam var. Lahananızı bu şekilde keserseniz eğer pratik bir şekilde dolmalarınızı sarabilirsiniz. Öncelikle lahanamı üçe bölüyorum. Kenarlardan böldüğümüz kısmı tekrar ikiye bölüyorum. Diğer kenarımı da ikiye bölüyorum. Tam ortadaki kısmı da eşit üç parçaya bölüyorum. Kesimi bu kadar basit. Görüyorsunuz, kolaylıkla kesebiliyorum. Sert olan kısmı ortada kalmış oluyor. Bu şekilde haşlarsak çok kolay bir şekilde lahana sarması yapabiliriz. Lahanamızı kestik. Şöyle parçalara ayırdım. Önceden kaynatmış olduğum suyuma lahanalarımı ilave ediyorum. Şöyle kolaylıkla kesip ayırmış olduğum lahanamı görüyorsunuz. Kolaylıkla ayırabiliyorum. Bir beş altı dakika kadar haşlayalım. Lahanalarımızı çok haşlamaya gerek yok. Şöyle bir beş altı dakika kadar kaynasın. Leğenimin içerisine soğuk su koydum. Şoklama işlemi deniyor bu işleme. Şöyle suyumu koyuyorum. Daha sonra süzgeci alacağım.
Lahanalarımı biraz suda beklettim. Şimdi süzgece alıyorum. Diğer kalan lahanalarımı da aynı şekilde haşlıyorum. Şimdi dolmamızın iç harcını yapmaya geçelim. Şöyle iki buçuk üç su bardağı kadar pirincim var. Onları yıkadım. Yıkamış olduğum pirincimin içerisine üç yüz gram kadar kıymam var. Kıymamı ilave ediyorum. Şöyle maydanozum ve soğanımı küçük küçük robottan geçirdim. Sizler küp küp olacak şekilde elinizde doğrayabilirsiniz. Şu şekilde kıymamın üzerine ilave ettim. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı kadar toz biber. bir tatlı kaşığı karabiber ilave ettim. iki yemek kaşığı da salça ilave ediyorum. Şöyle malzemelerimin hepsini bir güzel karıştırıyorum. Hazırladığım karışıma bir çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Eğer kıymanız yağlıysa yağ miktarını azaltabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iç harcımı hazırladım. İç harcımı hazırladıktan sonra şimdi diğer lahanalarımı da hazırlıyorum. Şöyle iki bağ kadar lahanam vardı. Onları yumuşayana kadar haşladım. Şöyle haşlandılar. Lahanalarımın sap kısımları yumuşayana kadar haşlıyorum.
Lahanalarımı haşladım. Şöyle genişçe bir kaseye su koymuştum. İçerisine koyuyorum. Bu işleme şoklama işlemi deniyor. Biraz suda beklettikten sonra süzgeci alacağım. Yapraklarımın hepsini haşladım. Şöyle tepsime koydum. Salamura yaprağım vardı. Onu da bir gece önceden çıkardım. Suda beklettim ve şimdi sarım aşamasına geçebilirim. Evet, lahanalarımı şöyle kesme tahtama koydum ve sap kısımlarını ayırıyorum. Sap kısımlarını ayırdıktan sonra şöyle yan bir şekilde koyuyorum ve içerisine iç harcımdan koyuyorum. Yanlarından katlayıp şöyle rulo şekilde sarıyorum. Şöyle görüyorsunuz, çok pratik. Hemen kolaylıkla sizler de sarabilirsiniz. Şöyle orta kısımlarını alıp aynı şekilde saralım. Şöyle küçük olan yapraklarımızı kesmeye gerek yok. Direkt içerisine iç harcımızdan koyup sarabilirsiniz. Eğer yapraklarınız çok taze ise orta kısımlarını almaya gerek yok. Öyle de sarabilirsiniz. Şöyle iç harcımdan koyup yanlarını katlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi haşlamış olduğum beyaz lahanalarımı sarıyorum.
Şimdi beyaz lahanalarımızı sarabiliriz. Lahanalarımızın boyutunu bu şekilde hazırlamıştık. Kesmemize gerek yok ayrıyetten. Şimdi iç harcımdan koyup yanlarını katlayıp aynı şekilde sarıyorum. Beyaz lahanalarımı da aynı şekilde sarıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Bu piştiği zaman çok lezzetli oluyor. Hepsini aynı tencerede de pişireceğim. Evet, beyaz lahanalarımı da sardım, hazırladım. Şimdi diğer yapraklarımı da aynı şekilde sarıyorum. Salamura yapraklarımı önceden tuzu çıkması için tuzlu suda beklettim. Şöyle tuzu iyice çıkmış. Şöyle yaprağımdan bir tanesini alıyorum. İçerisine iç harcımdan koyup yanlarından katlayıp sarıyorum. Dolmalarımın hepsini aynı bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Dolmalarımın bir kısmını sardım. Sizleri sıkmamak adına diğer dolmalarımı da sarıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, dolmalarımın hepsini hazırladım, sardım. Şöyle tenceremin alt tabanına kesmiş olduğum sap kısımlarını yerleştiriyorum. Dolmalarımızın tenceremize yapışmamasını sağlıyor bu yapraklar. O yüzden mutlaka koyun. Şöyle hazırlamış olduğum dolmalarımı bir tarafa koyuyorum. Şöyle diğer tarafına da beyaz lahanalarımı koyuyorum. Bir tarafına gelecek şekilde de kara lahanalarımı koyuyorum. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel oldular, incecik. Lahanalarımın hepsini tencereme dizdim. Şöyle görüyorsunuz, çok güzel görünüyorlar şimdiden. Dolmalarıma sos hazırlayacağım. Küçük bir tavaya sıvı yağ koyuyorum. Şöyle iki yemek kaşığı da salçamı ilave ediyorum. Ve salçalarımın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Salçam kavruldu, içerisine kaynar su ilave ediyorum. Şöyle hemen kaynaması için. Kaynayan sosumu dolmalarımın üzerine şöyle ilave ediyorum. Dolmalarım pişmek için hazır. Üzerine şöyle bir tabak koyuyorum. Dolmalarımızın dağılmamasını sağlıyor. Kapağını da kapatıp kaynayana kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, dolmalarım kaynadı. Kaynadıktan sonra kısık ateşe aldım. Bir on beş yirmi dakika kadar daha kaynattım. Şöyle görüyorsunuz, nefis görünüyor.
Dolmalarım çok güzel bir şekilde piştiler. Ocaktan aldım ve servis aşamasına geçiyorum. Şöyle karışık dolma olduğu için tepsime aktarıyorum. Çok nefis görünüyor. Çok lezzetli bir dolma tarifi yaptım sizlere. Karışık dolma tarifi. Mutlaka sizler de deneyin derim. Bir sonraki güzel tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.